Gebeliğin on ikinci haftası. on birinci haftasında gebelikte cinsiyet tayin edilememişse on ikinci gebelik haftasında artık bebeğin cinsel organı ultrasonla rahat görülebilir büyüklüğe ulaşmıştır. Bebeğin kız ya da erkek olduğunu saptamak dışında özellikle karın ön duvarının kapanmış olması, idrar torbasını örten deri kısmının bütünleşmiş olması, bebeğin kollarının ve ellerin parmaklar hariç el ve ayak tarak kemiklerine kadar görülebilir olması bu hafta ultrasonografilerinde önemli kavramlardır. Aynı zamanda bebeğin burun kemiğinin bebeğin burun cildinden ayırt edilerek ölçülmesi yine daha ileride bizim down sendromu konusunda marker yani bir belirteç olarak kabul ettiğimiz, gördüğümüzde rahatladığımız bulgulardan bir diğeridir. Bebeğin kalp atışlarında özellikle kalpten çıkan bazı akımların saptanması için yine on ikinci hafta doğru bir hafta kabul edilmektedir. Bebeğin eğer ense kalınlığı ölçümü tamamlanmış ve on bir on dört kan testi yapılmış ve bir problem görülmemişse gebemize tekrar biz multivitamin ve folik asit takviyesi yaparak gebelik takibine devam edebiliriz. Bu gebelik haftasında anne adayları genellikle ilk gebelik haftalarının getirdiği kimyasal yorgunlukları aşmış, artık mide bulantılarından ve o genel gerginlik hislerinden, kasık ağrılarından bir miktar daha uzaklaşmış ve gebeliğin rahatlatıcı ikinci trimesterinin başında kendini daha iyi hisseder hale ulaşmışlardır. Gebeliğin bu haftasında özellikle anne adaylarında bu rahatlamaya paralel iştah artışı tekrar dikkat çekici ve ikinci trimester için iki yüz iki yüz elli gram haftada kilo alımından daha fazla kilo alımının özellikle engellenmesi gerekmektedir. Bu nedenle her türlü sportif aktivite gebelere tavsiye edilebilir. Özellikle yürüyüş, eğer olasılıklar müsaitse yüzme, gebelerin en rahat edeceği, kendi adel aktivitelerini en doğru şekilde kullanacağı ve kilo alımını en rahat kısıtlayacağı aktivitelerin başında gelir.